Merhaba, benim adım Paytak Ördek. İki yana sallanarak yürüdüğüm için bu yürüyüşümü beğenmiyordum. Hatta bir ara yemeden içmeden bile kesilmiştim. Dışarı çıkamıyordum ve kendimi çok mutsuz hissediyordum. Annem bir gün bana çimen kurabiyesi yaptı. Kurabiye tepsisini önüme koyup, "Şu kurabiyelere baksana, altı yanmış," dedi. Ben de anneme, "Ama üstü nar gibi kızarmış," dedim. Annem bu kez, "İyi de şeklini tutturamamışım, hiçbiri birbirine benzemiyor ki," dedi. Anneciğim, böylesi daha güzel, kurabiyeler kır çiçekleri gibi olmuş. Kimisi susamlı, kimisi susamsız, kimisi büyük, kimisi küçük. Hangisinden başlasam bilemiyorum, aklım karıştı, dedim. Tam da bu sırada annem, bana ömür boyu unutamayacağım şu sözü söyledi. Dış görünüşünle ilgili kaygıların, korkuların, beğenmediğin yanların elini kolunu bağlamasın. Sen içindeki güzelliklere bak. Oradaki iyilik cıvıltılarını dinle ve bunları dışarı çıkar. Yani faydalı ve güzel işler yap. Ben de öyle yaptım. Yani içimdeki iyilikleri ortaya çıkardım. Yaptığım güzel ve faydalı şeyleri düşündüm. Örneğin, paylaşmayı seviyordum. Daha başka, ben aralarında olmayınca arkadaşlarım hep eksik oynuyordu. Yani bir kişi eksik olunca takım tamamlanamıyordu. Ya sen? İçindeki iyilik cıvıltılarına kulak verdiğinde ne gibi faydalı ve güzel işler yapabileceğini biliyor musun? Yaşar Koca Diyanet Çocuk Dergisi.